Ürünlerinin en değerli hazine olan insan sağlığını korumak amacıyla kullanıldığının bilincinde olan MFA, geliştirmiş olduğu Full Cover kalite politikasıyla müşterilerine sıfır hatalı ve mükemmel hizmet sunmayı ilke edinmiştir. Bu doğrultuda MFA bünyesinde aktif bir şekilde uygulanan pek çok kalite kontrol sistemi mevcuttur. Bu sistemlerden biri de 4 nokta kalite kontrol mekanizmasıdır. 4 nokta kalite kontrol sistemi, üretim aşamasının planlamasından nihai ürünün depolanması ve satış aşamasına kadar her aşamada ürün kalitesini denetlemek amacıyla geliştirilmiş bir iç denetim mekanizmasıdır. Sistem, tam kalite anlayışını hayata geçirebilmek için tasarlanmıştır. 4 nokta kalite kontrolün herhangi bir aşamasından geçemeyen ürünler, üretim sisteminden çekilmekte, gerektiğinde belirlenen kaliteye ulaşılana kadar tüm üretim süreci durdurulabilmektedir. Üretim aşamalarında bir noktadan diğer noktaya geçmek için ürünlerin bir önceki noktada kalite kontrol mekanizmasından geçmiş olması gerekmektedir. Birinci noktayı oluşturan tedarikçilerden alınan ham maddenin kontrolü, üretim amacıyla tedarikçilerden alınan ham maddelerin fabrikaya girmeden önce fiziki teste tabi tutulması ve ürünler ancak belirlenen kriterleri karşılıyorsa depoya girişlerine izin verilmesi süreçlerini kapsamaktadır. İkinci noktayı oluşturan seri üretim öncesi kalite kontrol, üretilen numunelere ilk olarak üretim müdürü liderliğindeki kalite kontrol ekibince gözle muayene yapılmasıyla başlar. Ardından en standartlarına uygun kalibrasyon ve test yeteneğine sahip laboratuvarlara gönderilerek ürünlerin parafinin, geçirgenlik ve basınç testleri yaptırılır. Sonuçların olumlu olması halinde seri üretime geçilir. Üçüncü noktayı oluşturan üretim süreçlerindeki kontrol ise seri üretim süreçlerinin tüm aşamalarında kontrol ve denetimi kapsamaktadır. İki aşamadan oluşan bu süreç, üretim aşamalarında kalite kontrol ve üretim alanındaki hijyenik koşullarının denetimi olarak uygulanmaktadır. 4 nokta kalite kontrol mekanizmasının son aşaması ise paketleme öncesi kontroldür. Bu aşamada ürünler paketlenmeden önce tekrar gözle muayeneye tabi tutulmakta ve sorun görülmeyen ürünlerin paketlemeleri yapılarak depolama aşamasına geçilmektedir. MFA tüm üretim aşamalarında insan sağlığının gerektirdiği tüm hususlara büyük bir titizlikle dikkat ederek faaliyetlerini sürdürmektedir. MFA, Türkiye'nin sağlıklı nefesi.